Kim ki Ayetel Kürsi'nin birinci satırını, kim söylüyor bunu? İmam-ı Azam Hazretleri ki biliyorsunuz ki Hanefi mezhebinin lideridir. İmam-ı Azam Hazretleri buyuruyor ki çoğu da Havvas ve İlmi Nicum kitaplarında da geçer bu. Ayetel Kürsü'nün ilk satırı. Kişi bin defa okursa o kişinin basiretsizse, yani sürekli bir şey yarım kalıyor, felekleri yere paralel sekizse, feleği yere paralel sekiz ne demek? Yeryüzüyle gökyüzü arasında arafta sıkışmış kişiler. Ne yerdeyim ne gökte. Ne gecem gece ne gündüzüm gündüz. Hocam görülmüyorum, duyulmuyorum, ne iş yapsam yarım kalıyor. Ayetel Kürsi'nin ilk satırını bin defa kırk bir gün okuyan kişinin basireti diyor gökyüzünde Allah'ın katına arz edilir. Yani hayatında işlere kolay gitmesi için o Ayetel Kürsi'nin ilk satırındaki hadim, korumakla mükellefi olan hüddam, yani hizmetçileri, yani melekleri Mevla Teala Azze ve Celle buyurur ki ya, ya Rabbi kulun senden basiretinin yani rızkını geliştirmesini ister.